Merhaba arkadaşlar, ben Türk Sanal Hava Kuvvetleri'nden Semih. Bu videomuzda size Air to Ground e, hava kara mühimmatlarının ayarlarından bahsedeceğiz. Öncelikle Air to Ground mühimmatlarından e, ayarlarını yaparken e, hangi modda atacağımız önemlidir. C C R P, C C I P e, modları önemlidir. <clears throat> Örneğin bir B L O yüz yedi e, genel anlamda pist bombalamak için kullanılan e, mühimmattan bahsedecek olursak bunun e, C N T ayarları bizim e, genelde ideal olan sıfır on iki e, zamanını ayarlayıp atış yap, yapılan e, mühimmattır. Öncelikle e, C N T L bölümünde şurada gördüğünüz iki bölüm bizim mühimmatımızın, e, şu üstteki bölüm bizim mühimmatımızın fünyesinin aktif olacağı süreyi gösterir. E, alttaki bölüm ise bizim e, mühimmatımızın çarp, hedefe çarptıktan, ulaştıktan sonra e, patlama süresini gösterir. Mesela örneğin e, biz hedefe ilk çarptığı andan itibaren e, mühimmatımızın patlamasını istemiyoruz. Birkaç saniye sonra patlamasını istiyoruz. Bunun için alttaki sayıyı her zaman e, bir, bir iki saniye önde yapabiliriz. Şu anda bu dört saniye gelir. Biz bunu ideal seviye olarak on iki olarak ayarlıyoruz, ayarlıyoruz. Genelde pist bombalarken de bu seviyede ayarlayabiliriz. Ama örneğin e, M K serisi atışlarda e, bir binaya çarptıktan sonra daha çok hasar vermek için e, bunun bir iki saniye gerisini alıp önce ön hasar, ondan sonra asıl patlamayı yapabiliriz. E, C N T L ayarı bu şekilde. E, gayet basit bu mühimmat türünde. Bunun dışında bir de e, C B U türü parça tesirli mühimmatlarımız var. Bunda gene e, fünye e, aktif olma süresi ve e, mühimmatımızın irtifası, e, irtifa bölümü beş yüz feet'ten sonra bir buçuk saniye içinde fünyemiz aktif olacak. Bunu gösteriyor. Bunu da gene e, kendimize göre ayarlayabiliriz. E, parça tesirli e, mühimmatlarda yere çarptıktan e, birkaç saniye sonra da aktif edebiliriz. Çarpmadan önce de aktif edebiliriz. Bu tamamen size kalmış. E, bunun dışında tekrar geri dönecek olursak E, genel anlamda bütün e, Air to Ground e, M K serisi olsun, B L O olsun, e, lazer güdümlü olsun bu şekilde ayarlanır. Yalnız e, lazer güdümlüye gelelim. G B O. Lazer güdümlü mühimmatlarımızı at, aç, atmak için öncelikle lazer armamızın açık olması gerekir. Master armımızın yanında lazer işaretlememizi yapmamız gerekir. Yine bunun e, C N T ayarı da, ayarı da aynı şekilde B L O tarzı. E, önce e, çarpma süresi, fünyenin aktif olma süresi, daha sonra da mühimmatın patlama süresini ayarlayabiliriz. Mesela bu mühimmatta patlama süresi birkaç saniye geriye alıp daha çok hasar vermek için kullanılabilir. Çünkü lazer güdümlü oldukça büyük bir mühimmattır. Ee, bunun dışında e, bu tür e, bomba, bombardıman mühimmatlarında e, iki profil bulunur. Bunlardan e, iki profili, ikinci profili e, C C R P veya manuel e, olarak ayarlayabilirsiniz. Farklı bir atış stili olarak ayarlayabilirsiniz. Bu size onu sağlar. Ee, onun dışında örneğin profil ikide e, çoklu jdam atışlarında profil iki çok sık kullanılır. Profil değiştirilerek seri atış yapmamızı sağlayan bölümdür. Ee, Air to Ground mühimmatlarda e, ayarlamalar bu şekilde arkadaşlar. C N T L'ye girip C bire tıklayıp buradan e, mühimmat fünye patlama süremizi ve esas patlama süremizi ayarlayabiliriz. E, anlatacaklarım e, Air to Ground mühimmatların ayarlamalarıyla ilgili şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.